Brezilya'dan çıkıyorum. Federallerin elindeyim. Bakalım ne olacak. Ayağım takıldı, uçuyordu. Şey derler, bu yürümeyi bilmiyor, ülkeye almayın bunu. Şurada çekmeme izin vermediler. Hevesim kursağımda kaldı ama burada anlattım. Ulan soydunuz ha.
600.
Okey.
Perfecto.
Kandıramazsın beni. Güzel. Bu ara ne yesem güzel geliyor. Çünkü açım. Şu an Florianapolis'teyim. Arjantin'e gitmeye çalışıyorum. Son anda 90 günümü doldurduğumu dün gece fark ettim ve apar topar hostelden merkeze geldim. Otogardayım şu an, şöyle göstereyim. Otobüs bulamadım. Direkt Arjantin'e yarına varmış ama yarın benim için çok geç olur. Şimdi tekrar geri dön falan yapmayayım diye. Iguazu'ya gideceğim şimdi. 2 tane biletim var. Aktarma yapmayı uygun gördüm. Bununla hangi şehre gidiyordum adını da. Cascavel diye bir şehre gideceğim. Buradan aktarma yapacağım Iguazu'ya. Saat 11'de. Iguazu'ya oradan aktarma yapıp Iguazu'dan da artık Buenos Aires'e bir şekilde geçmeye çalışacağım. Bilet de 220 real yapıyor. 220 real 44 dolar yapıyor aşağı yukarı. Şimdi oradan sonrasını bilmiyorum. Normalde Buenos Aires'e direkt buradan 580 real yapıyor. Bak 116 dolar yapıyor. Şimdi Iguazu'dan sonrası beni çok korkutuyor. Çünkü Brezilya'da şöyle bir olay var. 2 saat uzaklıktaki yerde 20-30 dolar yapıyor yani. 25 saatlik yere 100 dolara gidiyorsun. 1 saatlik uzaklığa 10 dolara 15 dolara falan gidiyorsun. Bir saçma bir sistemleri var. Yarın göreceğim. O zaman Iguazu'da görüşürüz. Yorucu bir yolculuktan sonra sonunda Foz do Iguaçu'ya vardım. Gelir gelmez Change'i aradım. Çünkü şimdi Arjantin sınırına gideceğim. Bilet almam için pesomun olması lazım. Ama Change'i 1'de açılacakmış. O yüzden beklemeyeceğim galiba. Çünkü beklersem Arjantin otobüsünü kaçıracağım. Muhtemelen o sınırda da para değiştirmek için dövizci bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi Centro'ya gidiyorum. Yolda da Arjantin'e giden bir tane arkadaşı gördüm. İnşallah yardımcı olur. Olacakmış bence. Çünkü ben şu an nereye gidiyorum? Arjantin'e. Profesörüm dedi. Oyala oyala. Geçmeye çalışıyorum. Okey.
Arjantin otobüsüymüş ve 3 dolar. Çok pahalı ya. Neyse. Bir de böyle yanarlı dönerli. Profesör 3 dolar çok değil mi? Expensive ya. Neyse, sınıra gidiyoruz. Şimdi Brezilya'da damga bastırıp Arjantin kısmına geçmeye çalışacağız. Bekliyorum. İnşallah günüm geçmemiştir normalde. Bugün 90 gün olması lazım. Federallerin elindeyim. Bakalım ne olacak. Şimdi resmi olarak artık Brezilya'da değilim. Şu boşluktayım. <laughs> Saat 2'ye geliyor. Bizim Arjantin otobüsümüz saat 3'te. Otostop yapmayı teklif edeceğim şimdi. Teşekkürler Brezilya. Ciao. Vallahi otobüsü beklemedik. Geçen bir abiyi durdurdum. Dedim ki biz oraya gidiyoruz. Gelelim mi? Gelin dedi. Amcacığım arabada dedi kimse yok. Normalde otobüsler durmuyor. Sağ olsun durdu valla. İşte 44 dakikamız kaldı. Umarım yetişebiliriz. Yoksa orada 3-4 saat beklememiz gerekecek. Çünkü Arjantin için de sıraya girmemiz gerekiyor. Orada da damga vurdurmak gerekiyor. Belgelerimizi göstermemiz gerekiyor. Şimdi bienvenidos Arjantin diyor. Geldik galiba. Evraklarımı gösterip geçme zamanı. Argentinos. Arjantin'deyim artık. Damgayı bastılar. Ve hiçbir şey sormadılar. Ne PCR testini bile sormadılar. Yani aşı yaptırdım onu bile hiçbir şey sormadılar. Gülümsedi. Nereden geliyorsun dedi. Türkiye'den dedim. Tamam dedi, hoş geldin dedi. Geç dedi. Güne kadar geçtiğim en kolay sınır olabilir. Şu an çok mutluyum. <laughs> Çünkü Arjantin'deyim artık. Şurada çekmeme izin vermediler. Hevesim kursağımda kaldı ama burada anlattım.
I'm going to speak to one taxi. Huh?
Okay. Cuantos? Okay. Okay. Ben bendeki realleri dolara çevirmeyi unuttum. Geldim sınırı geçtim. Arjantin'de biliyorsunuz peso geçiyor. Benim elimde real. Dedim ben otobüs parasını nasıl ödeyeceğim? Polislere dedim ki Allah'ınızı severseniz bana çevirin bunu. Vallahi polisler bana çevirdi. İlginç bir şekilde elimde artık peso var. 3, okay.
Yes.
Saat 3'e yetişmeye çalışıyoruz. 3'e yetişmezsek hem fiyat artıyor hem de 3 saat orada durmuş olacağız. Kırmızı taksimizle. Hadi abiciğim bas gaza. Artık ülkemde, yeni ülkemde dil değişmeye başladı. Artık kimse Portekizce konuşmuyor. Herkes İspanyolca konuşmaya başladı ve bu durum beni çok mutlu etti. Şimdi bilet almaya çalışacağız. Şimdi 7500 pesoya.
Total is this.
Amigo alsana şu paranı. Vallahi başıma bela oldu bu para.
Okay.
Ulan soydunuz ha. Amigo al bu paraları. Lazım olur.
Vallahi almadıkça sinirlerim bozuluyor. Alsana amigo.
Dame un
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 600.
Okey.
Perfecto.
Kandıramazsın beni. Biletimi 75 dolara almış oldum. Şimdi bugün saat 3'te binip yarın sabah 9'da Buenos Aires'te olacakmışız.
Se los das a ella mientras
Böyle bir tane tavuklu sandviç aldım. Çünkü 2 gündür bir şey yemiyorum. Sadece muz ve elma yediğim için bayılacağım yani. Bilmiyorum, inşallah güzel dondurulmuş tavuk falan herhalde bu. Bununla ayakta kalmayı düşünüyorum. Şuradan geçtik. Tam oradan geçerken çekme izin vermediler. O yüzden çekemedim. Burası da buranın otogarı.
You have clothes for...
Biz iki kat otobüsümüz. Ben çok acıktığım için otobüste yemek yiyeceğim maalesef. Yemek yiyecek fırsatım olmadı. Çünkü dünden beri yoldayım. Şimdi tekrar bir 14 saat falan yok pardon. Saat 3'te bindim. Yarın saat 9'da oradayım. 12, 13, 14. Çok saat. Yediğim tavuk o kadar kuru ki. Ekmeği bayat. Ama nasıl lezzetli. Acaba ben aç olduğum için bilmiyorum. Hayatı tutunmaya çalışıyorum. Bir de televizyon izliyorum. <laughs> İlk defa Güney Amerika'da otobüs durdurulup arama yapıldığını görüyorum. İnşallah kızmaz bana. Kızar mı? Kızar diyor, kapatıyorum. Şimdi internetim ve şarjım olmadığı için merkeze gitmem çok zor olacağından ben de bir şarja takayım dedim. Bir sürprizle karşılaştım. Normal bizim şarjlar olmuyormuş. Şu oturan adamdan aldım. Sağ olsun o verdi hatta. Bu şekildeymiş. Göstereyim şöyle. Adaptör galiba bu, yani o gerekiyormuş. Bir de onu mu alacağım şimdi ben? Dedim ki acaba sadece burada mı, her yerde dedi ama bilmiyorum şimdi. Şimdi elimi yüzümü yıkadım biraz kendime geleyim diye. Metroya bin dediler ama galiba gideceğim yer yakın olduğu için yürümeyi tercih ediyorum. Şöyle bir metro kartları var. Çok pahalı değil, fiyatını bilmiyorum çünkü ben Türkiye'den getirdim. Arkadaşım vermişti bana. Zaten yerini de bulamadım. Direkt çıkmaya çalışacağım, bir sorayım çıkış neredeymiş. Galiba açlığa dayanamayacağım. Merkeze yiyeceğim dedim 2 dakika önce. Şimdi de kokular geldi. Dayanamıyorum. Allah. Ay abicim şey yapıyor, empanada yapıyor.
Ya ben sizi yerim ya. Yemin ediyorum. O kadar tatlılar ki Arjantin'i çok seviyorum. Yeni geldim ama çok sevdim. Bir veriyorum, bir de 3. Bakayım 3'üm var mıymış? Var galiba. See? Şimdi bana 10 geri verecek. Thank you.
Este, ojo, tené cuidado, ¿sabes?
Gracias.
Que no te lo van a robar.
Ha?
Este. Te van a hacer así, se lo llevan.
Ah, okay.
¿Sabes?
Kadın bana dedi ki öyle kameranı ulu orta bırakma, alır giderler dedi. Dedim ki tamam. Niye böyle kese kağıdına sarmışlar ki? Bir tane empanada aldım. Yarı peynirli yarı ne olduğunu bilmediğim bir şey. Güzel. Bu ara ne yesem güzel geliyor. Çünkü açım. Burası otogarın hemen çıkışı. Şaşırdım, böyle bir manzarayla karşılaştım. Her yerde ikinci elci var. Hangi gerizekalı ayağıma su attı?
Se cagó.
This?
No, vi que de arriba cayó.
Ben de bir ayağıma su attı zannettim.
Tá sujo, moça.
Iy, kuş pislemiş ayağıma. İğrenç. Şimdi ben bunu nasıl temizleyeceğim? Böyle gideceğiz vallahi. Kuş da yani beni mi bulmuş? Vallahi bu kuşlar da. Kuş beyinli. Mükemmel. Sokaklar da bir temiz geldi ya. Allah. Hostele geldim. Böyle bir asansörü var. Çok güzel ama ben buna nasıl bineceğim? Açık gibi değil ki. Aa, açıkmış. Cahil. Binince gidiyor mu? Ay. Ne olacak? Gitmiyor bu. Nereye basmak gerekiyor ki? Ay gitmiyor mu? Nasıl gideceğim ya? Hadi gidelim. Bu gelmiyor. Üf, neyse.
Asansörü de çalıştıramadım zaten. Şu yüküm 100 kilo.
Allá.
Había.
Había, ese es el tema, había.
Chicos, por favor, recupérenme las lapiceras. Y cuando por las prestan, digan ida y vuelta.
Hasta ahora no presté, ese es el tema, no presté.
¿La de qué?
Şimdi şöyle bir problem yaşadım. Hostele geldim.
Yo trabajaba acá.
Arkadaşım da burada kalıyordu. Bana dedi ki
O sea, acá habrá hecho
¿Trabajaba acá?
Trabajaba acá.
burası 8 dolar.
Ella hacía los desayunos y hacía limpieza.
Hiç endişelenme.
Antes de la pandemia.
7 dolar, 6 dolar.
¿No?
Capaz en algún papel de hostel la
<coughs> Dedim ki tamam.
Quedó todo como perdido.
vi o algo.
Geldim, bana dediler ki 16 dolar.
Me sonaba el nombre, capaz te aparece el nombre de alguien que conozco.
Ben 16 dolara nasıl kalayım? Bir gün 16 dolar. Yani saat 11'de sepetliyorlar bir de beni.
Pero cuestión que le llegó algo acá.
Dedim gözünüzü seveyim, saçmalamayın. Bir de ben nasıl bir saçmalık yaptım?
¿Es Jolín?
Sınırı geçerken
Sí, me da cosa que tenga una
Menos con poquita.
ben de
tarjeta ahí en el
La cabeza
400 real verdim.
mostrador, ¿viste?
90-95 dolar yapıyordu. Ve dolara çevirmeyi unuttum. Oradaki polisler de güya
No, no la
Una foto decente.
bana yardımcı oluyorlar zannettim.
Ok.
Tabii onların işine geliyor. Bana normal peso karşılığını verdiler.
Bueno.
Ama eğer ben o parayı dolara çevirip sonra pesoya çevirmiş olsaydım şu an çok daha fazla dolarım olurdu.
Igual, ¿cómo? ¿Qué es ese comentario de una foto decente? ¿Qué es esa clase de comentarios?
Bunu nasıl düşünemedim?
Porque si yo lo muestro a ti está bien, pero si lo muestro a los demás van a quedarse ajá.
Nasıl aklım gitti ya? Çok sinirliyim şu an kendime.
Y no importa, pueden postear la foto porque le cante el orto y está excelente.
Şimdi burası 16 dolar diye biraz konuştum, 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 konuştum.
Ahora, si alguien la está cosificando por eso, es problema de la otra persona.
12 dolar yaptım. Bir güne 12 dolar. Ben bunu Brezilya'da bile vermedim yani.
No es que la foto deje de ser de...
Veremedim yani.
Tengo TDAH, hermano.
Galiba.
Obvio.
Ah, ya.
Thank you. Odamı da Juan.
Listo, Fer.
Thank you so for everything.
Entonces la noche del 18 y del 19 de febrero. Listo.
Gel lan. Bana kahve de verdi sağ olsun.
Vamos a...
Şimdi hostelime yerleşeceğim. 3 gündür uyumuyorum.
Mira, no me responde.
Biraz dinleneceğim. İşte kendime hazırladığım kahvaltı tabağım. Bence güzel oldu. Bugün ne yapacağız? Bugün kaldığım hosteli gezeceğiz. Buenos Aires'e gelen olursa belki burada kalmak ister. Evet, burası da benim kaldığım hostelin mutfağı. Aldığımız erzaklarımızı bu kutulara koyuyoruz. 2 tane buzdolabı var. Böyle açayım. Şöyle herkes böyle ismini yazıyor. Kimse kimsenin bir şeyini almıyor zaten. Kahve var. Her daim da ücretsiz olarak kahve oluyor ve ben çok kahve içiyorum. Buradakiler de benim erzaklarım. Hatta göstereyim. Bakın nelerim varmış. Evet.
Şöyle işte ekmek, yağ, makarna, sebze. Good morning. Ekmek kızartma makinesi. Demin burada yemek yaptım. Şeyi çok seviyorum, fırınını çok seviyorum. Ocağını da. Fırın da çok güzel, ocağı da çok güzel. Yani çok hostelde kaldığım için burası benim için çok lüks. Fiyatına ait buranın değişiyor. Bazen 7 dolar, bazen 8 dolar oluyor. Bazen 10 dolara yaklaşıyor ama çok nadir. Şöyle. Burada da. Evet, kahve. Evet, kahve her zaman hazır oluyor zaten. İşte erzağını alan bir arkadaşım. <laughs> Şurada da genelde şurada oturuyorum. Evet, her yerde banyo, tuvalet var. Burası da çalışma odalarından bir tanesi. Yani ders çalışmak isteyen, online çalışmak isteyen hem burası var hem de Hi, hola. Hem de televizyon izlemek isteyenler için televizyon da mevcut. Ayrıca bu şu an kapalı ama burada işte bar var. Alkol, böyle kokteyl falan satılıyor akşamları. İnsanlar televizyonda izliyor. Müsait zamanda da online çalışanlar burada çalışabiliyor. Şöyle ben bunu önce ayna zannetmiştim burayı. Zannettim kendime bakın ben kendimi göremiyorum <laughs> falan. Neyse bu küçük esprimle birlikte Juan o da otelin sahibi. Üst kata çıkalım. Burada en sevdiğim şeylerden bir tanesi de asansör. Resepsiyon.
No problem. Hang it in your bathroom.
Ve ikinci katı da görebiliriz aşağıdan.
Bueno,
Bu tarafta odalar var. Yeni gelenler yerleşmeye çalışıyor. Çıkmak isteyenler çıkmaya çalışıyor.
Ah, ok.
Evet.
¿Qué me falta de ahora?
Hola. Ben mesela ilk geldiğimde oda yoktu. Hazır değildi. Çünkü
Check out, Pedro. ¿Quieres guardar las cosas?
check-in saat 2'de yapılıyor. Ben de eşyalarımı şöyle kilitli dolaplara koymuştum.
¿Te vas ahora?
Böyle banyolarda. Buradaki banyo da böyle. Çok güzel. Her yerde resim, her yerde sanat var valla. Mükemmel ülke. Göstereyim. Valla. Buenos Aires'e gelmek isteyen mutlaka bu hostele gelsin. İsmini de yazacağım. Geldiğimde çok beğenmiştim. Şeye gidiyorum ben genelde ikinci katta takılıyorum. Burada biri çalışıyor. Evet.
¿No qué?
Buenos dias, Santiago.
¿Cómo va? Buen día.
<laughs> Ben de birazcık şurada dinleneyim bari.
Elma.
Elma.
But I can say su iç, drink water.
Su iç. <laughs>
Y no sé si I don't know if it's like elma ye o como <laughs> how is it like eat bread or eat an apple?
Elmayı. Yeah.
An apple is bir elma.
Bir elma. İnanılmaz spesifik öğrenmiş. <laughs> Bravo.
Y como erkek is man.
Erkek.
<laughs> Y kız, I think it's girl. Yeah, that's everything. <laughs>
Bravo. İnanılmaz spesifik öğrenmiş. Kim öğrettiyse artık. Burası. Şöyle hatta içine de gireyim. Ben de genelde şu köşede takılıyorum. Evet. <laughs> No. <laughs>
Yeah.
Kahvesini almış biri.
<laughs> Oh shit.
Oh, sorry.
No, it's fine.
Burası da böyle küçük bir kafe gibi ama kafe değil. Bizim hostelimizin alanı, böyle dinlenme alanı. Evet, burası da yani genelde sigara içenler burada oturuyor. Hava da zaten sıcak olduğu için hepimiz dışarıda oluyoruz genelde. Böyle tam gitmek üzere birilerini bekleyenler. Hi. <laughs> Hi.
Hi.
Evet. Burada karma odalar var. Göstereyim mi? Şöyle karma bir oda. Burada 12 kişi kalıyor. Şöyle. Burada 4 kişi girmiyor. Burası da benim odam. Burada 6 kişi kalıyoruz. Şöyle. Burası da benim yatağım. Çantamdan anlayacaksınızdır.
Evet, burası da benim yatağım. Şöyle. Çok seviyorum perdesi olan hostelleri. Çoğunun genelde olmuyor. Ama buradaki hostelim var. Şükürler olsun. Böyle lambam da var. Yani tamamen bu hostel kişisel alan sağlamış. Mükemmel. Şöyle kişisel eşyalarımı en fazla buraya koyuyorum. Yani dışarıya koymuyorum. Büyük çantamı zaten koymuyorum. Hiçbir yere bırakıyorum. Yani tenezzül etmek isteyen buyursun alsın. Genelde de hiçbir hırsızlık olayı yaşamadım. Şükürler olsun. Böyle yatakta yumuşacık. Şöyle. Işığımızı kapatıp çıkalım. Şimdi büyük valizlerimizi koymak için şöyle dolaplar var. Ama ben genelde kullanmıyorum. Hep yanıma koyuyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Burası banyomuz. İşte saç kurutma makinesi bile var. İnanamıyorum abi, bir hostelde şampuan bile var. Böyle tertemiz, güzel bir hostel. Hostelimin manzarası.